Parayı bulursanız değişir misiniz?
Vallahi ben parayı bulamam ya. Bulamam, mümkün değil.
Para bizi bulur mu? Bulursa değişmeyiz.
Param da yok, pulum da yok. O yüzden hiçbir şey diyemeyeceğim.
Parayı bulsanız değişir misiniz?
Değişmem.
Neden?
Çünkü karakterim oturduğunu düşünüyorum.
Ben değişirim ya. Çok fena değişirim. Kimseyi tanımam.
Parayı bulunca değişir misiniz?
Değişmem. Parayı zaten buldum.
Hmm, değişirim diye düşünüyorum ya. Çünkü parayı bulunca değişmeyen yok bu devirde. Ona inanmıyorum. Yani değişmedim diyen yalan söyler. Değişmem diyen de yalan söyler. <laughs>
Niye değişeyim ya? Ben değişmem. Çünkü paradan nefret ediyorum. Parayı sevmiyorum.
Mutlaka değişirim. Yaşam tarzım değişir. Her şey değişir. Herkesin değişeceği bir rakam vardır. Kimi on lirayla değişir, kimi bir milyarla değişir. Para değişmez mi canım? Gündelik dile bakın bakalım insanlar ne konuşuyor? Kaç kelimeyle konuşuyor? Hep para konuşuyoruz. Başka ne konuşabiliriz ki? O, o yüzden e, para gerçekten değiştirir.
Zannetmiyorum.
Parayı bulduktan sonra belli olur. <laughs>
Evet, değişirim. Para çünkü bu dönemde çok önemli bir şey. Artık hiçbir şey parasız olmuyor. Sevgi bile parayla. Değişirim ama yani karakter olarak değil ama en azından davranış, harcadığım yerler olsun bilmem ne değişirim yani.
Değişmem. Maalesef değişmem.
Yok, hayır. Değişmez misin? Değişmem.
Değişmem. Değişmem.
Hayır, değişmem. Neden değişeyim?
Değişirim. Ya şimdi mesela para yokken yaşadığın hayatla para bulduğunda yaşadığın hayat aynıysa ne yapacağız o parayı? Şimdi gittiğin yer değişir, giydiğin kıyafet değişir, çevren değişir. Para değiştirir yani. Değişirim. Yani yoksa ben o parayı ne yapayım? Şimdi aynı giydiğimi giyiyorsam, aynı yaşadığımı yaşıyorsam değil mi? Parayı buldum mu dünyayı gezerim mesela.
Para bulunca değişmem. Para insanı değiştiriyorsa hiç gerek yok.
Tabii ki değişirim.
Kesin.
Yani şu an günümüzde en çok insanların ihtiyacı olan şey. Kesin değişirim ama iyi yönde değişirim.
Aynen.